Fransa'dan mezun oldum liseden. Ee, orada tıp fakültesini kazandım. Ee, tam da benim mezun olduğum yıl e, K T O pilotaj bölümü açtı. O yüzden hani güzel bir tesadüfle ben de buraya, buraya gelmiş oldum. Çocukluktan beri zaten uçtuğum için ve hani her sene bir iki defa zaten Türkiye'ye de uçakla geldiğimiz için e, bu sebeple uçaklara ilgim arttı. E, tam da mezun olduğum yıl Türkiye'de bir pilotaj bölümü, hatta kendi şehrimde bir pilotaj bölümü açıldığı için ben de bu fırsattan ziyade Türkiye'ye geldim. Çocukluk hayalimdi. İşte bu çocukluk hayalimi de gerçekleştirmek için ülkeme döndüm.
Yani hava havada çok uçak gördüğümde hem de kendimi hoşuma gidiyor. Diyorum ki ne zaman bu uçak süreceğim, kendimi hallediyorum. Sonra bu halimi Allah bana kurmuş. Buraya kadar Allah bana getirdi. Pilotaj okumak istiyordum. Sonra kendimi bu halim gerçekleştirmek için Türkiye'ye gelme, geldim, gelmek için tercih ettim kendimi. Sonra bir bakalım nasıl ya nasıl yapacağım, Türkiye'ye geldim. Sonra kendimi başvuru yaptım. Yani Türkçe okumak için. Aa, o zaman da kazandım buraya gelmek için. Geldiğimde elhamdülillah yani ok, Türkçe okumaya başladım ama kendimi fikrim vardı. Ne okuyacağım, ne yapacağım. Çünkü o zaman üniversitem yoktu. Ee, bura, bu arada üniversite araştırmaya başladım. Konya Ticaret Odası'ndan buldum. O buradaki sivil havacılık var burada. Kendimi gayet olarak çalışmaya başladım. O zaman da yani çalıştım, çalıştım, çalıştım. Elhamdülillah şu ana kadar kazandım.
Buradaki öğrenciler başlangıçta planör eğitimiyle başlıyor. Müteakip P P L, sonra P I C tabir ettiğimiz Pilot in Command, e, sonrasında C P L çok motor alet ve en sonunda da A T P L sınavlarına, sivil havacılık A T P L sınavlarına girip havayolu nakliye pilotu olarak, e, mezun oluyorlar. Müteakip de, e, havayolu şirketlerinin açmış olduğu programlara ve ihtiyaçlara göre tip eğitimi görmek üzere havayollarına gidiyorlar. Orada da beş hafta süren bir tip eğitiminden sonra havayolu uçaklarının sağ koltuğuna oturacak düzeye geliyorlar.